Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Asya ile biz bugün arkadaşlar komik yüz efektleri yapacağız. Ve ne olacak? Asya arkadaşlar suyunu da göster. Ağzına su alacak ve bu komik efektler yapıldığında gülmemeye çalışacak. Gülerse ağzındaki su çıkarsa ne olur?
Ne olur?
Hakkını kaybetmiş olur. Kaç hak verelim? 3 hak verelim mi?
2.
2 hakkın mı olsun? Sen bilirsin. 3 hak diyorum ben. Senin 2 diyorsun.
Anne 7. 100.
O kadar olmaz canım, daha neler.
Anne 100 ya.
Hayır hayır, yanılma hakkı diyorum anneciğim. Yani 3 kere ağzından su çıkarırsan kaybetmiş oluyorsun. Tamam mı anneciğim?
Hı hı.
Hadi bakalım o zaman bir an önce başlayalım arkadaşlar. Asya suyunu ağzına alsın. Ben de hemen bir efekt bulup geliyorum. Evet, şimdi açabilirsin. <laughs> Küçük surat Asya gülmedi arkadaşlar. Gülmedi, çok ciddi kalabildin. Bravo. <laughs> Yuttun mu kız suyu? <laughs> Tamam, ilk sağ. Aa, hala ağzında duruyor arkadaşlar, yutmamış. Wow. O zaman hadi bakalım diğer efekte geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci efekte geçtik ve şimdi aç da gözlerini aç. Hay, tam bir surat. Allah'ım, bu kız gülmeyecek galiba arkadaşlar. Çıkartmayacak suyu ya. Ama kendini zor tutuyor. Aa, yuttun mu suyu?
Hayır.
Yine mi ağzında? Ama gülüyorsun anneciğim.
Soyulma.
Ay. <laughs> Maalesef tata bir tane canın gitti. Sıradaki efekte geçiyoruz.
Yuttum. Yuttum.
Tamam. Ve şimdi bir canın gitti anneciğim, tamam mı? Şimdi diğer efekte geçiyoruz. Hadi bakalım. Evet, şimdi diğer bir efekte geldim arkadaşlar. Asya aç bakalım gözlerini. Bu ne be? Aa, bu efekt olmadı mı? Aa, oldu. <laughs> Şimdi oldu. <laughs> Ay, ay çıkaracak galiba. Çıkaracak mı acaba arkadaşlar? Çıkartmadı arkadaşlar. Bu efekt Asya geçti. Hadi bakalım diğer efekte. Evet, sıradaki efektimiz geldi. Bakalım bundan nasıl bir tepki verecek. Aç bakalım. Kepçe kulaklı çirkin kız. <laughs> Asya çok çirkin oldun. Ay, çıkaracak mı yoksa? Ay, çıkardı arkadaşlar. <laughs> Ay. Çıkardı arkadaşlar. Asya'nın iki canı da gitti. Son bir canı kaldı. Bakalım ne olur. Evet arkadaşlar, şimdi son efektimize geçtik. Asya'nın bir canı kaldı. Eğer bunda suyu çıkarırsa kaybediyor. Çıkarmazsa oyunu kazanıyor ve Asya'ya bir hediye vereceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi aç gözlerini.
<laughs> Kalp surat mı oldu? Ne oldu sen ya? <laughs> Galiba kazanacak. Ay öpücük atıyor kendine. <laughs> Ağzına sularken. Aa, çıkar. Kaybetti. Asya kaybettin anneciğim. <laughs> Arkadaşlar Asya kaybetti oyunumuzu. Arkadaşlar bu videomuz sizce nasıldı? Güzel miydi böyle videolar? Bence çekelim. Çok eğlenceliydi. Başka videolarda görüşmek üzere. Uzaylı Asya. Uzaylıya da benzedin ya sen. Böyle surat oluyor diyor uzaylıların. Hadi böyle bu şekilde bir bay bay yapalım mı? Yoksa normal haline mi çevirelim seni? Ne dersin? Normal haline mi çevirelim? Böyle mi bay bay yaparsın? Hadi bay bay.
Bye bye.
Bay bay. <laughs>